Ben çok meraklı bir çocuktum. Babam zamanın alimleri gökyüzünü araştırsın diye araç gereçler yapardı. Ve babamın malzemelerini kullanarak onu daha yakından görme fırsatı buldum.
İnsanı insan yapan ve bir medeniyetin de en önemli unsuru olması gereken şey açıkçası bilim ve felsefe.
Harran Okulu bilim tarihinde bugüne kadar düşünülenden çok daha fazla etkisinin ve rolünün olduğunu kabul etmemiz gereken bir okuldur.
Baba, ben eğitimim için Rakka'ya gitmek istiyorum. Çünkü orada gökyüzü daha iyi gözlemlenirmiş.
Bu bizim için zor olacak ama tabii ki gidebilirsin.
Orta Çağ'da bilgi edinme yollarından bir tanesi de rihle metodudur. Yolculuk, bilgiye yolculuk.
Rakka'da yapmış olduğu gözlemevi çok önemli bir gözlemevi. Astronomi tarihi açısından önemli bir yere sahip.
Belki de bu sessizliğin altında bize sunulan bir dil var. İşte o dili anladığında, işte o zaman evren seninle konuşmaya başlıyor.
İki yıldan fazla e, süre alan bu belgeselimiz toplam altmış altı dakika ve Ocak yirmisinde belgeselimiz tamamlandı ve dünya turuna çıkmak üzere festivallere gönderildi. Bugün itibariyle yedi festivalde karşılık görmüş durumda. E, Paris Uluslararası Film Festivali'nde Şubat ayının en iyi uzun metraj belgeseli seçildi. Hakeza e, İsveç'te e, Luleå Film Festivali'nde finalist oldu. E, Sweden e, Film Festivali'nde yine finalist oldu. E, Boden Film Festivali'nde yarı finalist oldu.
Romanya'da e, seçki filmi seçildi. Aynı şekilde e, İsrail'de Nahar Nezarat Film Festivali'nde de finalist olmuş durumda. Yani ilk iki ay e, dünya festival yolculuğunda e, Harran Okulu El Battani e, yedi festivalde şu an itibariyle karşılık görmüş durumda. İki yıl devam edecek bu e, dünya e, festival turunda e, daha fazla, daha farklı coğrafyalarda karşılık göreceğini düşünüyorum.
Ben şeyden gel. Çocuğun şeyleri oradan. Dışarıdaydı.